Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind.
Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yine çok sevimli bulduğum bir noktaya geldim. Çok fazla insanlar tarafından bilinmeyen bir nokta. Şimdi bugün de menümüzde midyeli pilav var. Adada bir iki noktada ufak ufak midyelerim var benim. Onları çıkartacağım. İnsanlar bunu gördüğü zaman midye olduğunu bile anlamaz. Ben onları çıkartıyorum. Ve midyeli pilavı hep birlikte yiyeceğiz. Şöyle güzel manzara eşliğinde güzel bir zaman geçireceğiz sizinle. Başlayalım bakalım. Haydi bakalım, şenlik başlasın.
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you get me in the end. Pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness,
Evet arkadaşlar, avım bitti. Zaten av demeyelim buna. Sadece midye için geldim. Bir saat falan denizde kaldım. 2 tane balık aldım. 20 tane falan da midye aldım ama 10 tanesini şimdi yapacağım. Ona göre malzeme aldım çünkü. Pirincim, baharatlarım, yeni bahar, tuz, karabiber, kuş üzümü, limon, birer tane ufak soğan, sarımsak. Şöyle midyelerim ve en son üstüne koyacağım şöyle balık filetolarım. 6 ufak parça da balık filetosu çıkarttım. Hani İtalyan işi olacak gibi sanki biraz. Paella'dan ufacık bir kopya çekmiş gibi olacağım galiba. Saçta yapacağım bu sefer. Saçta tabii ne kadar şey yapabiliriz? Nasıl bir pirinç yapabiliriz onu bilmiyorum. İlk kez yapacağım. Pirinci yakmadan yapmaya çalışacağım. Şimdi kamerayı biraz daha yakına koyup sadece yiyecekleri çekelim bakalım nasıl oluyor. Evet, zeytinyağla başlıyoruz. Sarımsak ve soğan. Her şey az olduğu için bunları da az az koyuyorum. Bir minik sarımsak. Normalde soğanı hiç sevmem ama pilavda, böyle balık deniz ürünlü pilavlarda, normal tabi dolmalarda falan olmazsa olmuyor yani. Denedik. Yani ısrarla denedim. Soğan koymayın dedim. Olmuyor. Ne yazık ki. Pilavın tadını alamıyor. Şimdi soğan ve sarımsağımızı biraz böyle çeviriyoruz. Böyle yukarı doğru ateşimiz gidiyor galiba. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle. Çok yakmadan hemen pirincimizi çeviriyoruz bu sefer. Pirincimizi atalım. Bir bardak pirinç aldım ben. Kendime göre. Biraz daha yağ lazım buna. Yağdan korkmayın. Bir şey olmaz. Daha güzel tat verir. Bu yağ olayı tabii Eva'nın annesinden taktik. Despina'nın taktiklerini uyguluyorum şu an. Ondan öğrendik zaten bunları. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Hep başkasından beklemeyelim değil mi?
Biraz baharat ekleyeceğiz şimdi buna. Gel bakalım. Yeni bahar koyuyorum. Göz kararı koyuyorum. Az koyuyorum çünkü burada abartmayalım. Tuhaf bir tat çıkmasın. Kuş üzümünü biraz daha önce koymam gerekiyordu ama sonra da fark etmez dedi Eva. Biz de fark etmez seçeneğini uyguluyoruz. Fark etmez seçeneği daha mantıklı geldi bana sanki. <laughs> Şöyle. Karabiber. Biraz çevirelim şunlar şöyle yanmasın. Mükemmel bir görüntü sağlayacağım yani. O kesin. Ama tadı başarabilecek miyim? Benim için önemli olan o. Sizin için görüntü önemli. Benim için tat. <laughs> Çünkü bunu ben yiyeceğim. Evet. Kuş üzümünü açamıyorum. İlk önce koymam gereken şeyi açamadım. Evet. Heh. Şöyle. Biraz da kuş üzümü. Şimdi buna karıştıra karıştıra biraz su ekle demişti Eva. Onu da deneyelim. Evet. Her şey gayet iyi gidiyor şu ana kadar. Ben de bunu bu arada ilk kez yapıyorum. Genelde bu işi Eva'ya bırakıyorum ben. Ya da Despina'ya. Biraz daha. Oo. Harika. Dengeyi biraz sağlayamamışım ama olsun. Birazdan ona da müdahale ederim. Pirinçleri içeri alalım. Şimdi bunu biraz daha su koyuyorum. Suyunu tamamlıyorum. Sonra kapağını kapatıp bekleyeceğiz biraz. Biraz piştiği zaman da midyeleri ve balıkları ekleyeceğiz. O zaman tekrar kamerayı açarım.
Evet arkadaşlar, şimdi midye ve balıkları eklemenin zamanı geldi. Şöyle suda bekletiyordum bunları. Suyunu süzeyim. Şöyle. Evet. Pilavların içini doldura doldura gidiyoruz. Oo, bana fazla bile oldu bu. Şöyle balıkları da köşelere. Sanki efsane oldu. Ben burada çok iddialı konuşurum. Bak Eva ve Despina. Gör gör izle. Bak neler oluyor burada bak. Şuradan kamerayı alayım. Çekimimi yapayım. Bak yemeğe bak. Paella paella. Oo şahane bak. Manzarama bak. Olay bu. Şimdi kapağını kapatmazsam pişmeyecek ama hemen kapağını kapatıyorum. Hadi bakalım. Evet, evet, evet. Şuradan bir bakayım. Evet. Pişti. Az sonra yayındayız. Evet, pilavımız oldu arkadaşlar. Balıklarımız bembeyaz, midyelerimiz pişti. Pirinçler hafif hafif çıtırdıyor. Şahane. Arkadaşlar yemek hazır. İnanılmaz oldu. Bu işin uzmanları çatlayacak. Despina'ya fotoğrafını gönderdim. <laughs> Eva'ya fotoğrafını gönderdim. Sofya'ya da gönderdim. Şimdi bir de burada yiyeceğim. Yerken göndereceğim. <laughs> Gerçi izleyen herkes bana biraz kızacak galiba. Şimdi bana afiyet olsun. Şöyle koyacağım.
Harika. Bir tane tadına bakalım. <laughs> Gerçek kaya midyesi bir başka arkadaşlar. O sokakta satılan koyu renk midyelere benzemiyor. Muhteşem oldu. Ben yemeye devam ediyorum. Siz de manzaranın tadını çıkartın.
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you get me. See you at the end.